Evet dostlar, konuştum, izin aldım. Önce nerede olduğunu tekrar bir hatırlatayım. Burada Brickell Center denilen merkezi bir AVM'nin altında, Brickell Apple'ın hemen altında yerleşmiş Lucid markası. Henüz bir prototip olduğunu söylüyorlar. Çok dokunulmasını istemiyorlar. Baştan sona LED ışıklar var. Muhtemelen gündüz LED'leri. Burada birçok kamera görüyorum, sensör görüyorum. Şurada kameralar var. Şurada da sensör olduğunu söylediler. Açılır bir cam tavanı yok ama pürüzsüz bir şekilde yine kameralar, sensörler şurada bulunuyor. Evet. Air Dream Edition, Air Grand Touring, Air Touring ve Air Pure diye 4 tane farklı modeli varmış. En alt versiyonunda işte tek motor var. 480 beygirlik ve 406 millik bir menzili var. Diğerinde ikinci olan, bir üst olan segmentte çift motor var. 620 beygir. En düşükte 480'de 620 beygir ve 406 mil. Mesafe biliyorsunuz elektrikli arabalarda çok önemli. Üçüncü versiyonda yine çift motor var. 800 beygir ve 516 mile kadar çıkıyor. Ve en full versiyonda Air Dream Edition dediklerinde tam 1111 beygirlik muazzam bir güç var ve 520 mile kadar da bir mesafe sağlanıyor. Biliyorsunuz Tesla ile birlikte elektrikli otomobiller bayağı hayatımıza girdi. Şöyle biraz daha detay çekeyim size.
Şöyle arka koltuklarla başlayalım. Arka koltuklar oldukça geniş. Yani büyük bir sedan araba zaten. Gayet güzel. Deri koltuklar, halı döşemeler. Şöyle ince detaylar var. Evet, şurada. Evet. Evet, kapılar nasıl açılıyor bilmiyorum. Ben de sizlerle beraber öğreneceğim. Evet, basınca böyle açılıyor. Hafif dokunduğunuz zaman da, çektiğiniz zaman da açılıyor. Bayağı da açılıyor. Evet, tam 90 derecelik bir açıyla açılıyor. Güzel. Buralar böyle. Buralar deri. Güzel gözüküyor gibi. Bu da ön kapı. Ön kapının iç deri aksamı biraz daha farklı yapılmış. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi çok ilginç. Ön kapı, ön taraftaki koltuklarla arkadaki koltukların rengi farklı. Bu modelde mi öyle yoksa bunu bilerek mi yaptılar? Prototip olduğunu söylediler sürekli. Birazdan içine gireceğiz. Daha detaylı bakacağız. Şurada şöyle bir Lucid marka detayı. Bakalım ön kapıyı kapatabileceğiz mi? Evet. Bunda oldu. Gördüğünüz gibi kapanıyor ve şu kapakçık da kapandı. Açılmasını da tekrar göstereyim. Hafifçe dokunuyorsunuz. Biraz geri çıkıyor. İterek şey yapınca, kaldırınca kapı otomatik olarak açılıyor. Şuralar metal, krom alaşımlı, güzel yapılmış. Şu ön yüzeydeki camı şöyle bakın, kavisi devam ediyor ve B sütununa kadar geliyor. Ondan sonra devam ediyor. Ona bakacağız.
Evet, şuraya hafifçe dokunuyoruz. Açılıyor. Bir kere tıkladıktan sonra açılıyor. Evet. Bayağı geniş açılıyor. Şu deri yüzeyleri tekrar göstereyim. Evet. İç aksam da bu şekilde. Evet. Şöyle bir hemen içine binelim. Evet. Görüyorsunuz burada bütün yan aynalar, farlar, onların hepsine kumanda edebiliyorsunuz. Buradan şöyle geniş bir ekran bizi karşılıyor. Şurada üçüncü bir ekran var. Burada işte telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz, arayabiliyorsunuz. Şurada da arabanın içinde diğer özelliklere kumanda edebildiğiniz özel bir alan daha var. Şu camı merak etmiştim. Burası şöyle. Şu cam şöyle, bakın göstereyim size bu şekilde. Arkada da ayrıca bir cam sütun var. Ya bu çok inanılmaz, arabanın için geniş göstermiş. Şu üst kısmın açık olması ilginç olmuş. Evet, şurası. Burada şöyle bir kaldırıyorsunuz. Burada böyle bir cep var. Kol dayamanın altında. Burayı da böyle açtığınız zaman burada da bakayım. Evet, kablosuz şarj kullanabileceğiniz, telefonunuzu kablosuz şarj edebileceğiniz bir bölüm var. İki tane. Burada bardaklıklar var. Şuralar diz dayama yerlerinin kumaş yapılmış. Bakın şurada da evet, gaz fren pedalları da krom işlemeler var. Değişik gelmiş. Şuralarda işte bazı kumandalar var. Evet, kimisi sevmiyor biliyorsunuz. Tamamen dijital olmasını sevmiyor insanlar. Sanki onu düşünerek biraz işte muhtemelen dijital olarak kumanda edebiliyorsunuz ama aynı zamanda burada fanı kısıp fanı açabiliyorsunuz. Şuradan sıcaklığı arttırma, azaltma. Böyle güzel detayları olan şuralar böyle nubuk deri gibi çok güzel. Şurası normal deri gibi. Dikişler çok güzel olmuş. Detayları göstereyim size. Şurada bir alan var mı? Bu açılıyor mu? Muhtemelen açılmıyor. Burada bir yer göremedim. Yere oldukça yakınsınız. Evet. Şöyle tekrar göstereyim. Direksiyona bir bakalım. Direksiyonda da iki kollu ya da dört kollu diyebileceğimiz bir tasarım var. Burada bazı detaylar var. Burada da gördüğünüz gibi. Şurası tamamen deri. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle. Vites hemen direksiyonun arkasındaki bölümde. Buradan Mercedes'lerde olduğu gibi yapılmış. Şurada da yine bildiğiniz gibi sinyal ve cam silecekleri çalıştırıyorsunuz. Ekranları ben şöyle bir geniş açıyla tekrar bir çekmek istiyorum size. 3 tane, bir tane de şu alt kısımda 4 tane ekran var. Onlar enteresan olmuş. Evet, şöyle göstereyim.
Evet, mümkün olduğunca detayları atlamamaya çalışıyorum. Koltuk ayarları elektrikli. Evet. Gayet güzel. Öne doğru çekiyor beni geri. Onlar da gayet güzel. Evet. Lucid. Arabayla ilgili daha detaylı bilgi alırsam yine anlatmaya çalışacağım ama genel anlamıyla böyle. Araba tabii ki elektrikli araba olarak Tesla'dan ayrılan bir mühendisin yaptığı araba olarak yanları var. Biraz Porsche'u çok andırıyor bana. Porsche, çünkü Porsche'un Taycan'ın ön yüzü de buna çok benziyordu. Ama gayet güzel olmuş. Şeyler var. Şurada Quick Control var. Arabayla ilgili Comfort, Range, Sport, Track olarak mesela Comfort'a tıkladığınız zaman bir menü. Drive modlar, sürüş modlarında işte bunları seçebiliyorsunuz. Yine Quick Control burada ekran, foto, kapılar yine bu şekilde. Charging. Evet, şu an şarj oluyor. %80 şarj olmuş durumda. Evet, 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere toplam 4 ekrandan oluşan. Evet, yüzeyler güzel. Şurayı tekrar kapatayım. Evet. Burası bu şekilde ileri geri gitmiyor. Evet, güzel. Bagaj açılınca bu şekilde görünüyor. Ve şurada gördüğünüz gibi şarj ekipmanları var. Şöyle bunu çıkarıyorsunuz. İşte elektriğe takıyorsunuz. Çok da müdahale edemiyorum sevgili dostlar. Bu da ev şarjı için. Çok da müdahale edemiyorum. Bagaj biraz büyük ama eğilmek gerekiyor. Bu kadar mı kalkıyor? Evet, bu kadar kalkıyor. Yere oldukça yakın zaten. Şurada da plakalık olarak da bunu yapmışlar. Şurada gördüğünüz gibi iki tane de kamera var. Plakalığın hemen altında. Şurada bakalım bir şey var mı? Ha, burada da ekstra bir boşluk daha var. Bagajın içinde bir bagaj daha var. Evet, arka bagajı kapatmak istediğimizde şuradaki düğmeye dokunuyoruz. Ama tabii muhtemelen... Okay. No problem. Evet, prototip olduğunu her seferinde söylüyorlar.
Evet, kendimiz kapattık ama normalde elektrikli olarak kapanıyor. Evet, sordum arkadaşlar. Ön tarafında da şu an açamıyoruz dediler ama olduğu gibi bagaj olarak kullanılıyormuş. Onu da söyleyeyim. Şuradan tekrar kapıyı nasıl kapatıyorduk? Şunu şöyle geri ittiriyorduk ve kapanıyor. Lucid sizlerleydi. İzlediğiniz